Bugün bir boyutlu sabit ivmeli hareketlerle ilgili sorular çözeceğiz. Çap Yayınları sorusu. Sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasında durmakta olan bir araç bir nokta sekiz metre bölü saniye karelik ivme ile L noktasına doğru hareket etmeye başlıyor. K ve L noktaları arasındaki mesafe on metre olduğuna göre aracın L noktasındaki hızı kaç metre bölü saniyedir? Bu soruyu hemen çözelim. Tabii ki neyle çözeceğiz? Hız denklemiyle. Son hızın karesi, ilk hızın karesi artı iki çarpı A çarpı X. Son hızın karesi. Zaten biz onu arıyoruz. L noktasındaki hızın karesi. İlk hızın karesi. Durmakta diyor, yani sıfır. Artı iki çarpı ivme bir nokta sekiz çarpı aldığı yol on metre. Burası otuz altı yapar. Burası V L'nin karesidir. Buradan V L'yi rahat rahat iki tarafın karekökünü alarak altı metre bölü saniye diye buluruz ki cevap Ceyhan. Çap Yayınları sorusu. T eşittir sıfır anında hızı V sıfır eşittir on metre bölü saniye olan bir araç dört saniye boyunca beş metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanıyor. Daha sonra iki saniye boyunca dört metre bölü saniye karelik ivme ile düzgün yavaşlıyor. Buna göre altı saniyede aracın hızı kaç metre bölü saniye olur? Bu soruda pratik olarak şu denklemi kullanacağız. V sıfır artı A çarpı T zamanlı hız formülü. İlk dört saniyede son hızımız nedir bilmiyoruz. Ama ilk hızımızı biliyoruz. on. İvmemizi biliyoruz. beş. Süremizi biliyoruz. dört saniye. Buradan otuz metre bölü saniye buluruz. dört saniye geçtikten sonra bu bir düzgün yavaşlama hareketidir. O zaman formülümüzde genel olarak şöyle yazacağız. İlk hız eksi A çarpı T. Son hızımız ne? Bilmiyoruz. İlk dört saniyenin sonundaki hızımız daha sonraki iki saniye boyunca hareketin ilk hızı sayılır. Yani otuz metre bölü saniye. Eksi ivmemiz neydi? dört. Süremiz neydi? iki. Buradan yirmi iki metre bölü saniye diye en son hızımızı buluruz. Çap Yayınları sorusu. Sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasından iki V hızı ile geçen araç L noktasından üç V ve M noktasından beş V hızıyla geçmektedir. x bir bölü x iki üç bölü sekiz olduğuna göre aracın K L arasındaki sabit ivmesinin L M arasındaki sabit ivmesine oranı kaçtır? Sorunun verilerini üzerine işlemek istiyorum. Aracın K'daki hızı iki V, L'deki hızı üç V, M'deki hızı ise beş V. Buradaki ivmesinin değeri A bir, buradaki ivmesinin değeri A iki. x bir ile x iki arasındaki oran üç bölü sekizmiş. O zaman ben buraya üç x, buraya sekiz x diyebilirim. Burada hiç zamandan bahsetmediğine göre zamansız hız formülünü kullanacağım. Zamansız hız formülünün genel denklemi şudur. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı iki a x. Bu denklemi sorunun değerleriyle yazalım. İlk üç x yolunu inceleyelim. Son hızın karesi dokuz v kare. İlk hızın karesi dört v kare artı iki çarpı a bir çarpı üç x. Bu aralığı inceleyelim. Son hızın karesi yirmi beş v kare, ilk hızın karesi dokuz v kare. sekiz x yolunun son hızı, ilk hızı bunlardır. Artı iki çarpı a iki çarpı sekiz x. Şimdi ilk denklemde dört v kareyi karşıya taşırsak ne kalacaktır? beş v kare eşittir iki a bir çarpı üç x. İkinci denklemde de dokuz v kareyi karşıya taşıyalım. on altı v kare eşittir iki a iki sekiz x'tir. Taraf tarafa bölersek ikiler birbirini götürür, x'ler birbirini götürür, sekiz ile on altı birbirini götürür. Burada iki kalır. üç aşağıya çarpan inince beş bölü altı eşittir a bir bölü a iki deriz ki bunun cevabı Adana'dır. Çap Yayınları sorusu. Doğrusal bir yolda sabit ivme ile ilk hızla harekete başlayan cismin konum zaman ilişkisi tablodaki gibidir. Buna göre cismin üçüncü saniyedeki hızı kaç metre bölü saniyedir? Bu tarz çizelgelerde çok pratik bir yol var. Eğer siz her bir saniye aralığında yaptığı yer değiştirmeleri tespit ederseniz, mesela ilk bir saniyede dört metre yol alıyor. İkinci saniyenin içerisinde on ile dört arasındaki fark olan altı metre yol alıyor.
Üçüncü saniyede sekiz metre, dördüncü saniyede on metre yol alıyor. Aslında bu bulduğumuz değerler her bir saniyedeki ortalama hızdır. Ama bizim için pratik olan yan şu. Bunlar aslında ortalama hızlarsa bu ortalama hızların her saniye değişimine bir bakalım. iki, iki, iki. Her bir saniyedeki değişim ivmeyi verdiğinden demek ki burada gördüğümüz hareketlinin her bir saniyedeki hız değişimi iki olduğundan ivmesini iki metre bölü saniye kare diye buluruz. Şimdi yer değiştirme denklemini yazarsam çok genel olarak V sıfır T artı bir bölü iki A T kare yazıp burada da ilk bir saniyeyi inceleyelim. Yani ilk hızımızı bilmiyoruz. Zaman bir saniye artı bir bölü iki ivmemiz iki. Zamanımız bir saniyenin karesi. Ne kadar yol gitmişiz? dört metre yol gitmişiz. Düzenleyelim. Şu ikiler birbirini götürür. Buradaki bir karşıya geçince ilk hızın üç metre bölü saniye olduğunu buluruz. Bize üçüncü saniyedeki hızını soruyor. Yani hız formülünü yazacağım. İlk hız artı A çarpı T. Yani ilk hızımız üç, ivmemiz iki, süremiz üç saniye. Buradan dokuz metre bölü saniye buluruz ki cevap Diyarbakır'dır. Mikro orijinal yayınları sorusu. Doğrusal bir yolda on altı metre bölü saniye büyüklüğünde hızla ilerleyen K aracının sürücüsü on metre önünde altı metre bölü saniye büyüklüğünde sabit bir hızla ilerleyen L aracını fark edince fren yapıyor. K aracı fren yapılmasından itibaren sabit bir ivme ile yavaşlıyor. Buna göre çarpışmanın önlenmesi için K aracının yavaşlama ivmesinin büyüklüğü en az kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Bu soruyu şu şekilde pratik olarak çözebiliriz. İki araç aralarındaki uzaklığı neyle kapatırlar? Bağıl hızla kapatırlar. Eğer bağıl hız yoksa neyle kapatırlar? Ortalama bağıl hızla kapatırlar. Bir defa K aracı L aracına ulaştığında hızının mutlaka altı metre bölü saniye olmalı. Çünkü altıdan fazlaysa L'ye çarpar, altıdan azsa L'ye ulaşamaz. İlk durumda K aracının L aracına göre bağıl hızı nedir? Bağıl hız fark hız demektir. Aynı yönlü vektörlerin farkı da tabii ki çıkarılarak yapılır. Yani on altı eksi altıdan on metre bölü saniye. Ara uzaklığı yer değiştirme eşittir bağıl hız Zaman. Yer değiştirme eşittir hız çarpı zaman. Yer değiştirmemiz kaç? on metre. Bağlı hızımız ne? Başlangıçta on ama sonda sıfır. Her ikisi de altı olunca buradaki bağlı hızımız ne olacak? sıfır olacak. Öyleyse ortalaması ne olacak? İlk bağlı hız on, son bağlı hız sıfır. Ortalaması ne yapar? İkisini toplayıp ikiye böldüğümde beş yapar. Süreyi de buradan çekerek bulabiliriz. Yani iki saniye. K aracının yavaşlama ivmesini bulmak istesek A eşittir hız değişimi bölü geçen süre. Hız değişimi ilk başta on altı idi, çarpmaması için altı oldu, değişim on. Süremizde iki saniye olduğuna göre oranladığımızda beş metre bölü saniye kareyi bulmuş oluruz. Mikro orijinal yayınları sorusu. Doğrusal bir yolda sabit ivmelerle hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre T eşittir bir saniye anında araçların hızlarının büyüklükleri arasındaki fark kaç metre bölü saniye olur? Soru çok kolay. Başlangıçta iki hareketlinin hızları arasındaki fark dörttü. İkinci saniyede kaç? sıfır. Düzgün bir şekilde azalmış. O zaman iki saniye değil bir saniye, yani yarı zaman geçtiğinde de bence ara fark hız iki metre bölü saniye olmalıdır.